Sen bu delikanlıyı bayağı beğenmişsin anlaşılan.
Bana gençliğimi hatırlattı. Gözü pek ama zeki. Aptal cesareti yok. İskender'e işte böyle adamlar lazım.
Bu televizyonların anlattığı mesele neymiş?
Bu çocuk askerliğini yaparken mülteci bir aileyi boğulmaktan kurtarmış. Kurtardığı çocuğun adı da Ömer olunca medya üstüne atlamış tabii.
Böyleleri kolay biat etmez. Sabırlı olmak lazım. Ki o da İskender'de yok. Sabırlı olmak için olgun olmak lazım.
Sabır bende var. Ben bu delikanlıyı yetiştirip pişirip İskender'e yoldaş yapacağım.
Ahmet Bey, misafiriniz geldi.
Semacığım, Turan Bey bizim çok yakın bir aile dostumuz. Tatar gelene kadar bir kahve ikram etseydin. Artık sen de aileden sayılırsın. O yüzden eve girip çıkan dostlarımızı tanımanı isterim.
Tabii.
Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Sen benim işime karışma.
Alo Ömer, sen misin?
Benim Berrin, merak etme, iyiyim.
Neredesin? Konuşabilecek durumda mısın? Polisi ara hemen, telefondan yerini bulabilirler.
Berrin, polislik bir durum yok. Deniz Fener'in orada buluşalım. Tamam.
Nasıl yani? Tamam, bekle orada, ben hemen geliyorum.
Nereden buldun bunu?
Kaynak sağlam. Endişe etme. Tanıyor musun?
Tanımıyorum. Asıl canımı sıkan da bu. Tanımadığımıza göre ya çok derin ya da istihbarattan değil.
Çok derin Turan. Eğer bu adam Halife Devleti örgütünün en önemli adamlarından birini sessiz sedasız alıyorsa istihbaratçı olmaması imkansız. Özel bir birim mi kurdular acaba?
Her şey olabilir. Araştırıp öğreneceğiz. Yarın Ramiz Paşa'yı ararım. Asker kökenliyse o bilir. Güler nasıl?
İyiyim diyor, renk vermiyor ama iyi değil.
Şu İsviçre'deki doktora gönder artık.
Söyledim, dinlemiyor.
Bir şeyler öğrenir öğrenmez ararım.
Sağ ol Turan. Gevaşlı'yla Harbi daha fazla tedirgin olmadan bu işi bir an önce halledelim.
Gel, gel. Otur şöyle. Seko çay ver reise. Biz de şimdi senden bahsediyorduk ha. Bak görüyor musun? İyi adam lafın üstüne geliyor.
Hayırdır, benim neyimden bahsediyordunuz?
E dediler İdris bu ara çok sıkışmış. Oğlan arabayla birine çarpmış. Para lazımmış.
Hallediyoruz çok şükür ya. Fazla bir şey lazım değil yani. Yok sağ ol. Çok sağ ol ama alamam. O kadar çok borcum var ki sana zaten.
Oldu mu şimdi kaptan ya? Ha? Paranın lafı mı olur aramızda İdris'im? Borç değil ki bu. Avans. Gelecekte yapacağımız işler için. Hem sen bana baksana. Üç beş kuruş için yeğenimi hapislerde çürütecek adam mıyım bana?
Yanlış anlama Murat. Ama ben kaçağa çıkmayacağım diye karar aldım.
Yanlış anlayacak bir şey yok ki Bedri'sin. Bu senin bileceğin iş. Hem biz kimseyi zorla işe gönderecek değiliz ki. Ya senin zaten şimdi aklın karışık. Sen al bunu, yeğenimin işini hallet. Sonra konuşuruz iş meselelerini ya.
Hayırdır?
Bir durum var Ömer. Bu Murat arkadaşları arayıp yoklama çekiyormuş.
Aranızdan birini aradı mı?
Bizi aramaz. Ne cevap vereceğimizi biliyor. Ama beş parmağın beşi bir değil. Bazılarımız tatlı paraya alıştı. Malum bazılarımızın da senedi var ellerinde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İade-i ziyarette bulunalım dedik. Umarım yanlış zamanda gelmemişizdir.
Estağfurullah. Misafire kapımız yirmi dört saat açıktır, buyurun. Ne ikram edeyim size?
Bir acı kahveni içerim, sen de içersen.
Efe. Ahmet Bey, babam.
Hoş geldiniz.
Ahmet Bey değil, Tatar Ahmet. Öyle beyden paşadan haz etmem. Memnun oldum.
İsminizi çok duyduk.
Siz de çok yürekli bir delikanlı yetiştirmişsiniz. Anlaşılan bundan sonra biz de onun ismini sıkça duyacağız.
Ben sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır.
Eyvallah.
Anne benim yeteri kadar takım var. Ben sevmiyorum öyle fazla fazla takıştırmayı.
Kızım senin gerçekten ruhun çekilmiş. Yani bir kadın nasıl yeteri kadar takım var diyebilir? Biraz şöyle kadın gibi ol.
Biz seninle birbirimizi dengeliyoruz işte. Senin bin tane takım var. Benim on tane, ikiye bölünce ortaya buluyoruz.
Ha tamam hadi gel canım, sen çok konuştun. Hadi biraz takılayım ben sana.
Kolay gelsin Arzu.
Selam Arzu, nasılsın canım?
İyiyim.
Heh, bak şunları diyorum hayatım sana. Şu maviyi diyorum. Senin bir mavi bluzun var ya, onunla çok yakışır.
Anne ben o bluzu mezuniyetten beri giymiyorum. Farkında mısın?
Farkındayım canım. Giy diye uğraşıyorum. Ah, eğer ben uğraşmasam cübbeyle dolaşacaksın. Kızım bak, kadın dediğin azıcık süslü püslü olacak ki böyle görenin gözü gönlü açılsın. Heh, at bakayım saçlarını.
Tamam anne, tamam.
Heh, bak.
Ha.
Oh. Haksız mıyım Arzu?
Berrin'in çok güzel şalları var. Onlarla açıyor kombinlerini.
Yok ayol, bir tane şalı var. Onu da ben doğum gününde hediye ettim.
Hı. Onun için bugün o şalı takmamışsın. Şimdi anladım.
Ben anlamadım Arzu. Niçin takmamışım?
Herhalde diyorum sadece özel günlerde takıyorsun.
Ben geç kalıyorum anneciğim. Sizin işinize mani olmayayım.
Aa, kızım dur, bir şunu deneseydin. Dur.
Önemli değil Nazan teyze. Sonra dener. Ben bir yere gitmiyorum ya, buradayım. Berrin ne zaman isterse gelir.
Görüşürüz anne.
Bu kız böyle işte. Babasına çekmiş. Ne yapayım?
Delikanlı, ben kısa ve öz konuşmayı severim. Anladığım kadarıyla sen de öylesin. Onun için hemen konuya gireceğim. Buraya sana ortaklık teklif etmeye geldim.
Nasıl bir ortaklık?
Bende sermaye var. Bağlantılar var. Sende de yürek var, bilek var. Gel bu işi birlikte yapalım. Sen de kazan, etrafındakiler de kazansın. Biz de kazanalım.
Benim derdim büyük para kazanmak değil. Helal para kazanmak. O yüzden mazur görün beni.
Görüyorum etrafında çok adam var. Seni seven çok. Ama etrafındakilerin başının dik olması için para lazım. Para olmazsa delikanlılıkta, mertlikte bir yere kadar.
O dediğiniz yer var ya, işte tam orası benim için yeterli.
Bence hemen karar verme.
Bak, ben senden daha tecrübeliyim. Tavsiyemi dinle. Etrafındakiler bir süre sonra senden iş ister, aş ister. Veremeyince düşman kesilirler. Sen şimdi bana hemen cevap verme. Düşün, taşın, cevabını sonra verirsin. Olur mu?
Burası bizim barınak. Buraya demirleyen bütün teknelerin kaptanı da, tayfası da bizden. Bizden olanlar bundan böyle kaçak iş yapmayacaklar. Yapanlar bizden olmayacak. Sizden tek bir ricam var. Bizden olanları bize bırakın.
Dikkatli ol Ömer. Konuştuğun lakırdı seni güç durumda bırakır. Bizden dediklerin benim bir çağırmamla geliyorsa senin raconunu çiğniyorlar demektir. Kime bizden diyeceğini iyi düşün, öyle konuş. Dediklerimi iyi düşün. Şu bana getirdiğin fotoğrafın bir kopyası daha var mı?
Size gönderdikten sonra bir anda yok oldu. Anlayamadım ben de.
Ben anladım. Boş ver.
Ömer? Ne oldu? Ne istiyor bu adam?
İadeyi ziyaret baba.
Ben pek öyle olduğunu sanmıyorum. Tatar Ahmet bir adamın ayağına geldi mi niyetini de yanında getirir.
Geldiği gibi gitti. Merak edilecek bir durum yok.
Ben çıkıyorum. Akşama görüşürüz.
Ne yapıyoruz?
Ne olduğunu bir anlasam, ne yapacağımızı da söyleyeceğim de.
Derdi neymiş? Bilmiyorum bizden Murat olmayacağını.
Bizden köpek olmayacağını biliyor Tatar. Derdi başka. Benle çalışmak istiyor.
Sen?
Adama dedim ki lokal bizim. Buralar bizim. Bundan böyle bizden olan kaçağa çıkmayacak dedim de.
Ee, kafanı kurcalayan ne?
İyi tamam, izin vermeyelim kaçağa. Ama kim bizden, kim değil? Nereden anlayacağız? Ya.
Reis, Murat kaptanları toplamış konuşma yapıyor.
Şimdi göreceğiz bakalım kim bizden, kim değil.
Güvenmeyin. Onun arkasına saklanıp aç mı kalmak istiyorsunuz ha? Ne oldu? Şimdiye kadar ağzınızı bıçak açmazdı. Şimdi ne oldu? Ömer geldi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İki güne kalmaz Ömer hepinizden kral kaçakçı olur ha.
Ömer yapmaz Murat. Aç kalır yine yapmaz.
Ömer yapmaz ha. Ali de yapmazdı. Ne oldu? Nerede şimdi? Siz bunları benden daha mı iyi bileceksiniz ha? Ömer'i, Ali'si hepsi aynı bunların. Tatar Ahmet kara kaşına kara gözüne mi geldi Ömer ha? Ömer hepinizi silip süpürecek. Onun derdi parsayı kendine kapatmak.
Ne yani? Ömer Tatar Ahmet'le mi anlaştı Murat?
Abi Ömer geliyor. Vay, vay, vay. Tatar Ahmet'in bir numaralı adamı Ömer Korkmaz değil mi bu ya? Ha? Selamünaleyküm birader, hoş geldin. Biz de şimdi senden bahsediyorduk arkadaşlarla. Hayırdır? Tatar Ali'nin boşluğunu senle mi dolduracakmış?
Ben senin boşluğunu bir alayım. Bakalım bir daha konuşabiliyor musun?
Herkes dinlesin. Bir daha tekrarlamayacağım. Duymuşsunuz. Tatar Ahmet gelip bana ortaklık teklif etti. Ona dediğimi size de söyleyeyim. Bundan böyle kimse kaçağa çıkmayacak. Uyuşturucu, silah, mülteci taşımayacak. Eğer bizden olan varsa yerimiz hazır. Ha, haram yemeye alıştım diyorsanız
Bir daha buraya girmeyeceksiniz. Tekne bağlamayacaksınız.
Ömer Reis'in nutkunu dinlediniz. Yalnız yukarıda Allah var. Maşallah hitabeti de çok kuvvetli ha. Hitabı kuvvetli de anca sizi dolduruyor. Buzdolaplarınızı değil.
Reis, bu iyice dayak arsızı olmuş, çenesi kapanmıyor bunun.
Ulan Murat, aldım seni götürdüm, sahibine teslim ettim. Bak yine salmış. Bu senin tasman niye bu kadar bol Murat?
Ömer, bu iki etti. Üçü yaptırmam.
Eğer bir daha buralarda görürsem seni, bu sefer bacaklarını kırarım. Haberin olsun.
Yürüyün lan.
Hadi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Abi bakıyordum.
Neye bakıyorsun oğlum? Git işine bak.
Abi Murat abi bu kadar kötüyse bana neden sahip çıktı? Niye iş verdi ki? Ona bakıyorum.
Bundan böyle abim benim. Anladın mı? Hadi dükkana.
Ömer, bu Murat'ın sesi niye çıkmıyor anlamadım. Normalde epey avlardı.
Ağzında kemik var demek ki. Bu işte bir iş var. Çıkacak.
Günahını almayayım dedim ama İdris acil paraya ihtiyacı vardı, bir şekilde çözmüş. Sen konuşurken baktım, az kalsın kendi terinde boğulacaktı.
Gözünü kaptanlardan ayırma. O İdris'i de boş bırakma.
Reis bu Ömer'in sevkiyattan haberi olmasın? Bir şey mi duydu acaba? Vallahi sorun olursa İskender Bey seni...
Lan! Ömer'i niye yıkmadım sanıyorsun? Hı? Saçma sapan konuşup benim canımı sıkma. O varsın bizi ezdiğini bilsin. Önce iş Seko.